Merhabalar, Filiz Gökdemir ben, eğitim koordinatörü. Kumaş Fırsatı YouTube kanalındaki videolarımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte önden tek pile uzun kollu çok şık bir tunik çalışacağız. Buyurun başlayalım. Önden tek pile için önce bir beş santim pay ayırıyorum. Ön tarafı çalışıyoruz. Tuniğimin boyu doksan santim olacak ama arkası hafif uzun, önü hafif bir on santim kadar kısa yapacağım. O yüzden ön tarafı seksen üç santim çalışıyorum. dokuz santim çizdiğim pattın dışında yaka ölçümü alıyorum. Düşük kollu yapacağım. yirmi santim kol düşüklüğümü veriyorum. dört santim aşağıya iniyorum. Kol düşüklüğümü verdim. Ön yakamın genişliği yedi santim. Aşağıya doğru ölçümü alıyorum. Şöyle hafif yuvarlayarak yakamı çiziyorum. Kol evi genişliğim yirmi santim. Çok geniş bir kol çalışmayacağız. Göğüs düşüklüğüm yirmi dokuz santim. Bel düşüklüğüm kırk üç santim. Bel düşüklüğümden itibaren yirmi santim basen düşüklüğüm, yani altmış üç santimi işaretliyorum. Ve düzlerimi alıyorum. Tabii ki kumaşın tersinden çalışıyoruz. Göğüs ölçümü dörde böleceğim. Lütfen hepiniz kendi ölçünüzü uygulayın. Ee, göğüs ölçünüzü alın. Videolarımız YouTube kanalımızda var. Göğüsüm yüz yedi, dörde bölüyorum. yirmi altı nokta sekiz, yirmi yedi diyorum. iki santim bolluk payı veriyorum. yirmi dokuz. Yani şurası. Kol evime kadar getiriyorum. Hemen düşük kolda olsa şöyle hafif bir eğim veriyorum kol evime. Ve kolum hazır. Basen bölü dört yapıyorum. yüz sekiz, yirmi yedi, iki santim bolluk payı veriyorum. yirmi dokuz. Eteğim de aynı şekilde otuz bir santim fazla yapıyorum. otuz santim. Gelişine dediğimiz sistemi de kullanabilirsiniz. Yani şu şekilde koltuk altından itibaren verdiğimde şu şekilde düzünü verdiğinizde dümdüz çıkacaktır. Tabii ki uç kısmını hafif yuvarlıyorum. Aslında ben bunun ucunu şöyle biraz daha yuvarlamak istiyorum. Ön arka uzun olacağı için şu şekilde. Yani yaklaşık bir beş santim kadar uzatıyorum ve hemen kesiyorum ön parçamı.
Arkayı da ikiye katladım. Bıraktığım beş santimden yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve buraya üç santimlik bir yükselti çizgi çektim. üç santimin altına yerleştirdim. Arkayı üç santim yüksek yapacağız. Şöyle üç santimlik bir alan oluşturdum. Hemen dokuz santim yakamı alıyorum. Dikiş payı ile birlikte yirmi bir buçuk kol evim. Hemen düzünü aldım. üç santimde yaka genişliğim. Ve boyum, arka bedenim on santim daha uzun olacak. Şöyle doksan dört santim yapıyorum. Etek yerine de çıtımı attım. Ve arka bedenim de hazır. Kol için şöyle yine düz çizgimi aldım. yirmi santimde, iki santimde bir dikiş payı bırakıyorum. yirmi iki santimden alıyorum. Yine bir üç santim kadar aşağıya düşüyorum. Buradan düz olarak gelip bakın omuzdan düz iniyorum. Şöyle hafif yine oval iniyorum. Düşük kol olsa da tam bir kol formu verecektir bu. Şimdi kol boyumuz kaçtı bizim? altmış santimde. Omuzumuz on iki santim, toplamda yetmiş iki santim. Düşük kolumuz kaç santimdi bizim? yirmi bir santim. yetmiş ikiden yirmi biri çıkarttığımızda ne kalır? elli bir. Demek ki kol boyumu elli bir yapacağım. Kol evini lastikli yapacağım için iki santimde lastik payı veriyorum. elli üç santim. Geniş bol bir kol çalışacağım. yirmi beş santim yapıyorum. Daha bol da yapabilirsiniz. Ve şuradan eğri rigamı alıyorum. Şurasına hafif bir oyuntu veriyorum. Ondan sonrasını düz iniyorum. Kol altım çok geniş olmasın diye. Bunu daha da geniş yapabilirsiniz. Evet, hemen ikinci kolu kesiyorum. Söylüyorum, ben dijital cahiliyim.
Hazırım.
Şimdi sırada ne var?
Pervazları keseceğiz.
Gördün mü?
Pervazlar için şu şekilde kumaşımı kumaş katına denk gelecek şekilde yerleştirdim. Çizdim. beş santim bir pervaz payı vereceğim. Hem arkaya hem öne.
Ön pervaz için ilk etapta şu beş santimlik kısmımı tabii ki almıyorum pervazda. Onun dışında yerleştirip çiziyorum. Yine baş kısmını beş santim yapıyorum. İç kısmını dönme yapmasın diye hafif uzun veriyorum ön tarafını. Evet, ön tarafı aldım. Öncelikle tabii ki ayırdığımız beş santimlik bir pilemiz var. Buradan buraya yaklaşık bir on yedi on sekiz santim bir pile modeli vereceğim. Onun için çizgimin üzerinden tersinden ikiye katlar vaziyette buraya kadar dikiyorum arkadaşlar. Açıyorum. Gördüğünüz gibi pilem şu anda soldan bakıyor ama ben sağdan bakmasını istiyorum. Hemen parçamı sağa doğru kıvırıyorum ve önden tek pilem hazır gördüğünüz gibi. Üstten dikiş atmıyorum pileye. Siz arzu ederseniz atabilirsiniz. Zaten burada yakadan tutturma yapacağım. Ütüyü vurduğunuzda dümdüz duracaktır. Şimdi pervazlarımı takıyorum. Ön pervazımı yerleştiriyorum. Bu şekilde dikiyorum. Çeviriyorum. Payım pervazıma bakacak şekilde şuradan içten bir dikiş atıyorum. Şimdi hemen arka tarafı da yapıyorum. Ön kısmı düzü bana bakacak şekilde yerleştirdim. Arka kısmı da alıyorum. Düzü düzüne bakacak şekilde ilk yapmam gereken omuz dikişlerini üst üste getirmek. Burada yapılan en büyük hata pervazı şu şekilde geldiği şekilde iğnelemek. Maalesef o pervazı daraltır. Pervaz ucunu da düzeltip iğneliyorum. Omuzları iğneliyorum ve iki omuzumu da bu şekilde dikip overlock'unu çekiyorum. Overlock'unu şu şekilde yarım çektim. Şurasını aldım fazlalığını. Bunu çeviriyorum. Şurayı eşitleyip şuradan dikip pervazımı tutturuyorum. Kolları takacağız şimdi. Şu şekilde düz olarak seriyorum. Kol evini açıyorum önümde. Kolumu alıp düzü düzüne bakacak şekilde katlıyorum. Omuzdan yerleştiriyorum ve açıyorum. Boydan boya kollarımı dikiyorum.
Bedenimiz hazır bu şekilde. Önce koltuk altından dikişlerimi birbirine denk gelecek şekilde iğneleyip payları kola doğru yatırıyorum. Tüm bedeni dikiyorum. Şurada yuvarlak kısmımın kalacağı yere çıt atmıştım. Buraya kadar dikiyorum. Overlocklarımı çektim. Altını şöyle bir santimden kıvırarak, yuvarlak kestiğim için fazla kalın yapmıyorum büzme yapmasın diye. Çepeçevre dikiyorum ve kol evine de geniş yaptığım için lastiği sonradan çengelli iğne ile takacağım. bir buçuk santimlik lastik kullanacağım. Şöyle iki santimden kıvırıp buradan dikiyorum. Şöyle bir pay bırakacağım, lastiği oradan geçireceğim. Evet, biz önden tek pileli, pervazlı, kolu lastikli tuniğimizi diktik, bitirdik. Umarım siz daha güzellerini, daha iyilerini dikersiniz. Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.